Farabi, İslam düşüncesinin büyük filozofu. Farabi, Orta Çağ'ın en önemli filozoflarından biriydi, düşünceleri hala birçok yönden etkileyici. Doğduğu yer olan Farab, modern Kazakistan'da bulunan bir şehir. O dönemlerde bu bölge bilim ve kültürün merkeziydi. Gençliğinde birçok disiplinde eğitim aldı. Müzik, matematik ve felsefe onun en çok ilgi duyduğu alanlardı. Farabi, Platon ve Aristoteles'in düşüncelerini İslam dünyasıyla buluşturdu. Kendi düşüncelerini bu filozoflardan esinlenerek şekillendirdi. Farabi'nin en önemli eseri, İdeal Şehir'dir. Bu eserde ideal bir toplumun nasıl olması gerektiğini anlatmıştır. Farabi, bilim ve felsefe konusunda çağının çok ötesindeydi. Bu yüzden, öğretmenlerin öğretmeni olarak anılır. Farabi'nin düşünceleri, bugün bile birçok bilim insanı ve filozof tarafından incelenmeye devam ediyor. Bu tarz içerikler için takip edin. Et tarihin derinlerinden.